Evet.
Tamam.
Şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonu, Stüdyo Leyza Pozitif Reklam, Karadeniz Müziği ve Miraç Çakmakçı Kundura Ayakkabı Hastanesi katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yayını yapmış olduğumuz yer İstanbul Sultan Gazi Habibler Merkez'de değerli kardeşimizin iş yerindeyiz. Güzel bir atölyede, fabrikada böyle görüyorsunuz zaten güzel kumaşlar. Soracağız kendisine. Sözü de fazla uzatmadan kendisinden nereli olduğunu ve kaç senedir bu işi yaptığını, nasıl, ne gibi zorluklar olduğunu bizlere anlatacak. Bir selam verelim. Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam Miraç Usta, hoş geldin.
Sağ olasın, sağ olasın.
Nasılsın, ne var ne yok?
Teşekkür ederim. Sen de sağ ol.
İyisin.
Şöyle alayım seni. Şimdi şu tarafa ben sizi alayım.
Buyur Miraç Usta.
Evet. Şimdi sizi bir tanıyalım önce, kameraya doğru bakıyorsun şöyle.
Adım Mehmet, soyadım Eliş.
Yok, şöyle, evet.
1968 Bitlis doğumluyum.
Az daha yanaşıyorsun kardeşim. Evet.
Dokuma işiyle uğraşıyoruz. Gördüğün gibi döşemeli kumaş dokuyoruz.
Evet. Evet.
Yurt içi, yurt dışı müşterilerimiz var, gönderiyoruz.
Güzel.
Sen de geldin, vesile oldun, gösterdin. İnşallah televizyonda, internette, Facebook'ta arkadaşlarımız paylaşacak, seni de görecek.
Yayınlayacağız, yayınlayacağız. Tabii, tabii, ne demek efendim.
Bunlar Arif Usta bizim ustamız. Bu da Nusret abi bizim ustamız.
Kaç senedir şimdi
Ben bu işi 90'dan beri yapıyorum. Abimler 83'ten beri yapıyorlardı. Bir abim bıraktı, bir abimle beraberim.
90'da şu an öbür abimle beraber.
Beraberiz. Hesabımız, kitabımız aynıdır.
Güzel.
Döşemeli kumaş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi 4 tezgahdan 2 tane çalışıyoruz. Cenab-ı Allah rızkımızı gönderiyor.
Olsun maşallah, bayağı da malınız var burada birikmiş, stok yapıyorsunuz.
Şükürler olsun.
Bunu
Mal var ama para yok Miraç Usta.
olur inşallah. Aslında bunlar şimdi kamera şöyle çekiyorsun. Koltuk kumaşları
Koltuk kumaşları. Bu mallar Küveyt'e gidiyor şu anda.
küvet kuvvete gidiyor.
Küveyt'e gidiyor. İhracat üzerine çalışıyoruz.
Evet.
Birinci derece kaliteli maldır.
Güzel gerçekten.
Küveyt'e gidiyor.
Evet.
Ona göre Romanya, Rusya, Ermenistan, iş piyasa.
Başka hangi memleketlere Romanya? Evet.
Yani belli müşteriler var.
Var. Hiç para böyle baktığınız oluyor mu para?
Var, gidiyor. Oluyor, oluyor. Ha, adamımız şu anda da bir 80 bin doların peşinde Mersin'dedir.
Vallahi
Vallahi ya alır ya almaz. O gitti gömürtüye.
işte insanlar önce bir güvence veriyor.
İşte baştan güvence verdiler. Sonunda da dirseği çevirdiler bize.
Ondan sonra öyle değil mi?
Tabii çek verdiler, senet verdiler.
Şimdi bak ne kadar bir para bataklığı diyorsun?
80 bin dolar yani Bataktadır.
Bayağı bak görüyorsun değil mi? Bak buradaki kardeşlerimiz böyle uğraşıyor. El emeği, ekmek peşinde o.
Adamın gözü el emeğinden değil, adamın gözü bizim kandırmamızdadır. Nasıl milleti dolandırayım, nasıl kazanayım?
Evet.
Kendisi de batıyor gidiyor, bizi de üzüyor.
Ama şunu söyleyeyim. Allah'ın izniyle doğru insan hiçbir zaman sırtı yere gelmez.
İnşallah.
Siz gerçekten değerli, imanlı, inancı güzel yaşayan, hak yemeyen benim gördüğüm kadarıyla.
Şükürler olsun, hamdolsun. Cenab-ı Allah nasip etmez.
Evet zaten yüzünden de belli böyle nurlu yüzüne vurmuş böyle.
Cenab-ı Allah bize haram para nasip etmesin. Ben evden çıktığım zaman çoluğum çocuğum diyor ki helal para kazanmaya gidiyor.
Evet.
Nereden getirdiğimi bilmiyor. O helal eve götürdüğümü biliyor.
Evet.
İnşallah helal da götürürüz. Cenab-ı Allah bize haram para nasip etmesin. Bize değil bütün Müslümanlara, yapanlar da Cenab-ı Allah ıslah etsin onu.
Şimdi değerli izleyiciler, makineler çalışır vaziyetteydi. Şu anda kapattık. Niye? Çünkü yayın çekim yapıyoruz. Çok fazla ses olduğundan dolayı sesi kapattık.
Evet, çok ses yap.
Bu şekilde şöyle bir tarif eder.
Miraç Usta, burada 10.000 tel ip var.
Evet. Şöyle biraz daha yanaşıyorsun. Evet.
Burada 10.000 tel ip var. Şu anda iki renk var. Bir kahve var, bir beyaz var.
Şuraya geçiyor. Evet.
Bunlar deliklidir. Her bir tanesinden bir ip geçiyor. Bu da tarak dediğimiz bir şeydir. 6 tane geçiyor. 7 oldu mu hata yapıyor.
Evet.
5 oldu mu yine hata yapıyor. Yani standart 6 geçmesi lazım. Bak şu gördüğün astığımız ipler, bunlar hata yapıyor. Bunların onarımla uğraşıyoruz, temizleyeceğiz.
Onların kulağını çekeceğiz.
Bak burada ufak hatalar var.
Nasıl?
Onların kulağını çekeceğiz.
Öyle değil mi? Öyle kolay olmuyor.
Evet.
Şimdi memlekete gidiyor musun?
Gidiyor.
İsim bir daha zikret bakayım.
Mehmet Eliş.
Mehmet Eliş. Şimdi Mehmet kardeşim.
Evet.
Memleketi özlüyorsun değil mi?
Özlemez mi?
He, nasıl İstanbul'da memnun musun ya?
Ben İstanbul'dan memnun değilim.
<laughs> Keşke memlekette bu işi kursaydın ama yani şimdi olmuyor.
Yapamayız.
Her şey büyük şehirde.
Memlekette yerimiz, yurdumuz var. Çiftçilikle uğraşıyoruz.
Olsun, ara sıra gidersin böyle kafanı dinlersin.
Gidiyoruz. Şükürler olsun Mevla öyle bir imkan da sağlamış.
Evet. Evet. Şimdi Mehmet kardeşim, nasıl yapacağız bu yayınları? Biliyorsun çekimler biraz tuzlu oluyor.
Pahalıdır. Evet.
Bu en azından 2000'lerden başlıyor ama nasıl yapacağız?
Tuz katarız, merak etme. Tamam. Senin canın sağ olsun.
Bir koltuk şeyi belki hediye edersin bize ha?
Dostlar para istersin. Ayıp ediyorsun.
<laughs> Biliyoruz değil mi?
Evi donatıyorsun.
<laughs> Yok estağfurullah, estağfurullah. Teşekkür ederim. Yani sen de bize kaldın. Gerçekten Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Şu telefonu alayım, kamerayı arkadaşlar çeksin.
Allah da bizi versin. Dur dur. Dur bir dakika. Bir dakika.
Onları da alalım.
Onu şey yapacağız. Değişiklik yapacağız. O zaman sana işlerinde başarılar diliyorum.
Allah razı olsun, sağ ol.
Sen bir değişiklik yap. Kameraya bir yakışıklı salla. Şimdi hemen konuşturalım.
Evet, sağ ol. Miraç Usta hoş geldin, safa geldin.
Evet. Sağ olasın. Bir değişiklik yapalım. Şimdi sizi bir tanıyalım. Evet. Şöyle siz memleket neresi?
Ben İsmim Arif Terlemez.
Şöyle. Arif terlemez.
Evet, ben Gaziantep'liyim.
Gazel hiç terlemiyor musun?
Yok, ben hiç terlemem.
Bu terleme soy ismi neden?
Valla zamanında atalarımız, yani dedem, dedemin dedesi daha doğrusu tarlada çalışır.
Evet. Biraz daha yanaşıyorsun böyle.
O soyadı kanunu çıktığında dedemin dedesi tarlada çalışırken Atatürk o zaman gelmiş işte, yani görmüş onu.
Evet, şöyle. Evet. O işte terlemez.
He.
Terlemiyor.
Terlemiyormuş.
<laughs>
Sen demiş bu sıcakta hiç terlemiyor musun demiş. O da demiş yok, o zaman demiş senin soyadın terlemez olsun.
Evet. Evet. Şimdi kaç senedir burada çalışıyorsun?
Bu yani burada derken yani biz ezelden beri tanışırız ama beraber ben dışarıdan gelir iş, ustalık, makine, tamir bakım işiyle uğraşıyoruz.
Evet. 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 Tamam, güzel.
Gidip geliyoruz işte, yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
He, evet.
Güzel bir kardeşimizin yanına geliyorsun.
Yani 2-3 senedir beraber gidip geliyoruz. Öyle şey yapıyoruz.
Çok güzel. Evlisin. Kaç çocuk var?
Evliyim. 4.
Allah bağışlasın. Kız erkek.
3 kız bir erkek.
Ailece burada mısın yoksa İstanbul'da?
Burada mı İstanbul'da?
Sevdiklerine ne söylemek istiyorsun yayın aracılığıyla? Dünyanın her yerinde artık izleyecekler sizi.
Vallahi sevdiklerime ne söyleyeyim? Allah herkese uzun ömür versin, sağlık, sıhhat versin.
Teşekkür ediyoruz.
Herkesin işlerinde başarılar olsun.
Evet, aman makineleri güzel ayarlarını yap. Yani makineleri tamir ediyorsun diyorsun.
He. Tabii tabii. Evet.
Kardeşimizin işini hiçbir zaman ihmal etme. Değerli bir kardeşimizdir.
Etmez inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Buradaki bir yakışıklı adam daha var. Onu da bir tanıyalım. Memleket neresi? Sizi tanıyalım.
Çanakkale Biga.
Oo, Çanakkale geçilmez.
Evet, geçilmez.
Oo, çok güzel. Evet, yaş kaç?
Yaş 55.
55, Samsun'dasın yani.
Samsun, evet.
Yani plak, öyle mi?
Yarısı Samsunlu.
Plak.
Zaten yarısı Samsun'dur, yarısı Çanakkale'dir.
Hanım Samsunlu.
Evet, evet. Şimdi siz kaç senedir burada çalışıyorsunuz?
Aşağı yukarı 5-6 senedir de bu işi 25-30 senedir yapıyoruz.
Evet. 30 senedir yapıyorsun.
Kumaş dokuyoruz fabrikalarda.
Evet, çok güzel. Böyle güzel değerli kardeşimizle beraber bu işi yürütüyorsunuz.
Evet. Yürütüyoruz.
İbadetinizi de güzel yapıyorsunuz burada.
Allah'a şükür o çok iyi. O bakımdan müsaade de var.
Bazı patronlar vermiyor müsaade.
Çok şükür. Tabii bazı yerlerde var, yok.
Vermiyor.
Bu öncelik ona tanıyor sağ olsun. O çok önemli.
Evet, evet, evet. Kaç çocuk var sizin?
4 çocuk var.
Allah bağışlasın.
2 kız, 2 oğlan.
Maşallah, Allah utanansın. Yengeyle nasıl tanıştık? Sevdalık mı yaptınız? Kaçarak mı? Görücü usulü mü? Bir soralım bakalım.
Öyle bir şey oldu.
Öyle mi oldu?
Kaçarak oldu.
Kaçarak oldu. Ondan sonra anlaştınız bakalım.
Fazla konulara girme ha.
Evet. <laughs> Ne?
Ya bir şey soracağım.
Tabii.
Bana niye sormadınız? Yani onda öyle bir imaj mı var acaba?
Gözünden belli oldu. Peki sana da sorarız.
Öyle mi?
Biz İstanbul'da şey yaptık.
Siz nasıl evlendiniz? Siz görücü usulü.
Ya ben görücü usulü yani. Ben askerden gelmiştim.
Öyledir. Evet.
Annem görmüş, beğenmiş.
Evet.
İsteyelim, isteyelim dedi.
Değil mi? Gözünden belli kaçarak evlendi. Evet.
Ha. <laughs>
Sevdiklerine ne söylemek istiyorsun?
Vallahi sıhhat, iyilik, Sağ olun.
Evet. Artık dünyanın her yerinden izleyecekler sizi. Bunlar artık bir de arşivde kalıyor.
Evet.
Ben şimdi yayınlarda söyleyeceğim. Siz yayınlardan izleyebileceksiniz. TV kanallarında. Yılları geçse de artık görecekler. Yeni doğacak nesiller görecek.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bir kameraya da başka söylemek bir şey istiyor musun? Selam.
Başka selam gönderiyorum.
Bir yakışıklı el sallıyorsun.
Bütün arkadaşlara selam.
Yakışıklı el sallıyoruz.
Bütün
Az biraz daha yanaşıyorsun.
Yanaş biraz daha.
Evet. Teşekkür ediyoruz. El sallıyorsunuz. Yayından çıkabilirsin.
teşekkür ederim.